Yılbaşı tam tamına elli trilyon veriyor.
Çıkmaz demeyin efendim, çıkmaz demeyin. Şansınızı deneyin efendim, şansınızı.
Bu yıl büyük ikramiye elli milyon ve bilet fiyatları değişmedi. Tam elli, yarım yirmi beş, çeyrek on iki buçuk liradan satılacak. İşte talih kuşunun peşine düşenler. elli milyon size çıksa ne yaparsınız?
Ben paranın tamamından çocuklarıma üniversiteler yaparım, okullar yaparım, yurtlar yaparım. Parayı değerlendiririm. Yani ülkeme bir faydam olur. Daha param artarsa e, orduya da biraz yardım ederim. Mehmetçik Vakfı'na yardım ederim. Sakatlar derneklerine yardım ederim. E, biraz da kendime bırakırım.
Yarısını dağıtırım, yarısını ben harcarım.
Nerelere dağıtırsınız mesela?
Yani yetimhaneye, ondan sonra kurslara.
Bütün garibanları doyururum Allah'ın izniyle.
Kızıma hediye alırım.
Nasıl bir hediye?
Güzel bir hediye.
En büyük hayalim bu. Bir hastane kurmak, bir okul kurmak. Yani hep ben değil. Onda biri bana kalsın yeter.
Vallahi ben ilk önce Hatayspor'a iki tane futbolcu almak isterim. Bir de bir ev ve bir otomobil.
Vallahi ilk önce karıyı boşayıp sıfır B M W alırım. Kimseye de bakmam. Hiç kimseye bakmam. Hayatımı yan gelip yatarım.
Bilmiyorum ki, oğlum ev alacak. Onu <laughs> herhalde birine de yardım ederim herhalde.
Çıkmaz demeyin efendim, çıkmaz demeyin. Hayırlı uğurlu olsun, bol şanslar.
Sahte bilet nasıl anlaşılır?
Şimdi bunun şurasına bir dikkat edin. Bak bir ufak bir kabartma hissedeceksiniz. Bunlar kabartması olduktan sonra şurada bir fosforlu yerler var. Bak şurada fosforlu yerler oraları var. Bunlar olduktan sonra ve içindeki şurada ufak ışıkta böyle vurduğun zaman, şöyle ışığa vurduğun zaman şurada bak ufak ufak milli piyango şeyleri var. Bunlar olduktan sonra bunların sağlamlığını hissedebilirsiniz yani. Bunların sağda solda fotokopisi olabilir. Bildiğiniz yerlerden, şöyle ruhsatlı olan yerlerden, yerlerden bileti alacaksınız.
yirmi altı yıldan beri yapıyorum bu işi.
Ne kadar ikramiye dağıttınız?
Yani çok dağıttık. Büyük ikramiye, küçük ikramiye hepsinden dağıttık.
En büyük verdiğim ikramiyeler yılbaşında geçen yıl beş yüz milyar verdim. bir buçuk trilyon da Samandağ'ına da bir ikramiye verdi, verdim. Tabii ufak ikramiyeler de çıkıyor. iki yüz elli milyar da çıkıyor. beş yüz milyar da çıkıyor. Tabii bunları takip etmek kolay değil. Talih kuşu bunlar efendim, talih kuşu. Çıkmaz demeyin efendim, çıkmaz demeyin. Hayırlı uğurlu olsun. Bizim de insanlarımızın erken biletlerini alması ve sıraya yani sırayla sıraya geçmemelerinden daha iyi, doğru değil mi? Şimdi mesela insan gelip rahatça bilet çekmek var. Bir de insanların içinde gür diye çekmek var. Rahat çekmek için daha iyidir yani.
Geçen yıllara göre biraz daha hafif gidiyor e, satışlarımız. Ama inşallah daha on beş gün var. E, satışlar yavaş yavaş çoğalacak.
Hayırlı olsun.